Önemli projeye dönelim ve sizinle başlayalım. Nedir bu? Ben hemen bir göstereyim siz anlatırken. Önce sabunun ne olduğunu dilerseniz anlatalım. Bıttım sabunun ne olduğunu ben de göstereyim izleyicilerimize.
Evet, e, bıttım e, Güneydoğu yöresinde yetişen bir meyve. Aslında yabani fıstık, aşılanmamış fıstık. E, bu yörenin çok bilmediği ama saç için çok etkili bir e, ürün.
Şöyle içinden de çıkarayım bir tanesini göstereyim.
Evet.
Bu bir sabun.
Yağı çok, evet yağı çok kıymetli ve e, saçın dökülmesini önlüyor. Senelerce oralarda hep bu sabunlar kullanıldı.
Bu yani şimdi döküleceğimiz bir şey değil çünkü dünya çapında birçok insanın muzdarip olduğu bir problem bu.
Evet. Kesinlikle.
Ben mesela geç kaldım, bıktım.
Kesinlikle.
<laughs> Peki e, bu gerçekten kanıtlanan ve bilimsel anlamda ortaya konan bir şey mi? Muhteviyat mı içindeki?
Evet, evet. Yağ açısından öyle.
Hemen bu muhteviyattan bahsedince e, bu kimyasallarla da ilgili bir şirket olması bakımından size Donat Bey dönelim. E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu ürünü?
Bizim için bu, bu olaya bakışımızdaki en önemli şey e, aslında Türk kültüründe e, bir sürü kaybolmuş değer var veya bir sürü hiç ortaya çıkaramadığımız değer var. Bıttım Sabunu e, birkaç sene evvel Prens Charles'ın Türkiye'yi, Güneydoğu'yu ziyaretinde bir ön plana çıktı. Ama Türkiye'de hemen hemen her şey böyle bir saman alevi gibi adı duyuluyor ve sonra tekrar gidiyor.
Birisi gelir hatırlatır sonra
Ve bu değer, bu bilimsel olarak e, insan cilde faydası kanıtlanmış bir değer maalesef Türkiye'de bilinmiyor, kullanılmıyor ve hatta bu kullanılmamasından, sürdürülememesinden dolayı da gitgide kalitesi düşük bir şekilde de e, üretilmeye de başlanıyor. Aslında Mardin'de de veya Güneydoğu'nun diğer yerlerinde.
o yöreye özgü bir şey mi peki bu?
Evet.
Tabii ki.
Bir tek o bölgede.
Evet. Siirt ve Mardin'de var.
Dünyada bir tek o bölgede mi?